Kayıt.
Evet arkadaşlar. Yağ değiştiriyoruz. Elimizdeki malzemeler bir tane huni. Göster agam. Bir tane anahtar. Kaç numara bu?
17.
17 numara. Bir tane de kap.
Kap, motor lazım. Motor saymalı.
Motor lazım zaten. Onu geç agam.
Ha tamam.
İlk önce şuradan açıyoruz değil mi Bekir? Sola doğru açıyoruz. Doğru değil mi? <laughs>
Şu tarafa doğru abi. Yani kendine doğru çevireceğim şu tarafa doğru.
Tamam.
Ben girmedi ki.
Tamam şunun kısasını da aktın ör. Uzun vallahi bak yalama ettirirsin vidayı.
Ay.
Vereyim mi kısasını?
Deneyelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir süre bekliyoruz.
Bunu taşacak. Taşacak gibi değil mi?
Taşlarsa şunu şey yapalım. Ananı sikeyim. Peki.
Tamam ya sıcakmıştı.
<laughs> Her şeyin bedeli vardır.
Her şeyin bedeli var aga. Etraf kirletmeden yapıyoruz ama.
Bizim acemiliğimize geldi birazcık.
Bu hızlı boşaldı ama.
Sahibi gibi.
<laughs> At sahibine göre kişilermiş biliyor musun sen? Hava alması için yağ tapasını sökelim mi usta?
Sök aga. Evet arkadaşlar.
Şimdiki işlemimiz beklemek değil mi?
Şimdi bekliyoruz.
Yola bakarak bak.
Şimdiki işlemimiz mi? Nereye bakıyoruz ya?
Siktir et boş.
Ha. Şimdi beklemekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. O yüzden siz takipçilerimiz sıkılmayın diye videoyu durduruyoruz.
Araya
İş bitince tekrar başlayacağız.
durdurmayalım. Kendilerini hızlandırsın isterlerse.
Ya da siz hızlandırın aynen.
<laughs> Hangi yerde lan? Hangi yer kullanıyoruz peki?
Kalite. Lukoil. Jet ski, ATV ve bütün motor çeşitleri için kullanabilirsiniz.
Kalitenin tek adresi.
Lukoil. Zoom yapalım.
Yalan. Güzel, nasıl boşaltıyor?
Bitti mi?
Şimdi tapayı sıkıyoruz.
Benim yağ iyiymiş seninkine göre.
Bu yağı siz nasıl dökeceksiniz?
Azıcık yalan olacak da.
Evet arkadaşlar. Çok sıkmıyoruz, yalama olmasın.
Doğru dedin.
Yeter.
Bitti mi şimdi? Sıradaki işlemimiz?
Şimdi yağ ekliyoruz. Bir adet huniye ihtiyacımız var.
Bunu iyi başta gösterdik zaten malzemeler.
Tamam, o huni şimdi lazım bize. Nerede huni?
Bunu.
Tam oturmuyor Bekir buraya. Şurayı sökmek lazım.
Ama işte tut şunu.
Katın.
<laughs> Şunu tutar mısınız?
0,8 mi koyacağız Bekir?
Bir.
Tefi değerli. Yağın kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar.
Altın sarısı.
Yumurta kıvamında olacak. Yumurta beyazı kıvamında olacak.
Tam yumurta beyaz kıvamında. Ne eksik ne fazla.
Kontrol edelim. Ondan sonra bir daha bakalım.
Edelim. Bir sene oldu diyor sanki biliyor gibi.
Kim o?
Sinan abi.
Sen onu. Oğlum bu nasıl yağ ya? Dur silme oğlum, bakacağız. Anlamadım ben şu an. Nerede bu?
Bakayım.
Sil bir daha dok istiyorsun.
Anlaşılmıyor ki.
Bir daha tak, bir daha şeyden. Nereye gidiyorum Sinan abi?
Şurada. Veya başında biraz daha ekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Devam edelim.
Hepsini doldurayım.
Fazla koymayın.
Olur.
Siz
<laughs> Bizim ettiğimizi etmeyin.
<laughs> bizim yaptığımız hataları yapmayın. Yeter.
Kapat.
10 dakikada yağ değiştirme işlemimizi 7. dakikada tamamlamış bulunuyoruz. 8 dakika o zaman.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hatalı yaptığımız şeyler düşünüyorsanız yorumlarda bize belirtin. <laughs> Ki biz de bilgilenelim.
Eleştirileri açığız.
<laughs> Eleştirileri açığız saygı çerçevesi içerisinde. Evet arkadaşlar, hepinize güvenli sürüşler.
Motagodaş'ta.
Geceler.
<laughs>